Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati İngiltere'nin başkenti Londra'da. Bakan Nebati çeşitli bankaların ve yatırım fonlarının üst düzey yöneticileriyle görüştü. Gazetecilerle bir araya geldi. Nurettin Nebati'nin Londra temaslarının ayrıntılarını şimdi gazeteci Gülden Aydın'dan alacağız. Gülden merhabalar, kolay gelsin. Hazine ve Maliye...
Size de kolay gelsin Elif.
Teşekkür ederim Gülden. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin programında neler vardı, kimlerle bir araya geldi ve bu görüşmelerde neler konuşuldu? Notlarını dinleyelim.
Evet Elif, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati 2 gün boyunca Londra'daydı. Çeşitli sayıda, çok sayıda temaslarda bulundu. Yatırımcılarla ve çeşitli bankaların üst temsilcileriyle temaslarda bulundu. Ardından da akşam saatlerinde gazetecilerle bir görüşme yaptı, açıklamalar yaptı. Bakan Nebati'nin açıklamalarında şunlar tabii ön plandaydı. Özellikle yeni ekonomi paketinin, ekonomi modelinin Türkiye'ye kazandırdığı yol haritasının hangi aşamalardan geçeceğine ilişkin soruların sorulduğunu söyledi Bakan Nebati görüşmeler sırasında. Bu salondan soru sorup da cevabını alamayan kimse kalmadı dedi. Tüm soruların cevabının verildiğini söyledi. Kur korumalı mevduat hesabı ile ilgili bir başarı hikayesinin yazıldığını onlar da farkına vardı dedi Bakan Nebati. Başarının literatüre kazandırdığını da tescil ettiler dedi. Kur korumalı mevduat hesaplarının gelişimi, bunun üzerindeki dövizin toplam pay içindeki ağırlığının her geçen gün artıyor olması, Merkez Bankası'nın bu anlamda güçlenmesi, kurun yıl boyunca bu şekilde gideceğine ilişkin inançları da bu toplantıların en önemli ayrıntılarından biri oldu dedi. İkili ilişkilerin geliştirilmesi anlamında da bu toplantıların çok yararlı olduğunu söyledi. Hatta Bakan Nebati şöyle bir ifadede bulundu. Buradan dönerken ülkemizin ne kadar güçlü, ne kadar kararlı bir ülke olduğunu buradaki yatırımcılar görmüş oldu. Ülkeme dönerken büyük umutlarla ve iyi duygularla dönüyorum dedi. Bu önümüzdeki süreçte de bu toplantıların çok ciddi bir şekilde fayda sağlayacağına ilişkin de kanaatlerimi pekiştirdim dedi Bakan Nebati. Peki kimlerle görüştü Bakan Nebati bu süre içerisinde, 2 günlük süre içerisinde? 18 varlık yönetim şirketi, 19 Uluslararası Kalkınma ve Yatırım Bankası'yla ondan fazla özel sermaye, altyapı ve girişim sermayesi fonu şirketi katılım sağladı dedi bu toplantılara ve toplam 100'e yakın üst düzey yöneticiyle görüşmeler yaptığını söyledi. Yatırımcılar tarafından yoğun ilgi gösterildi toplantılara.
Türkiye'nin ekonomisine ilişkin tabii değerlendirmeler paylaşıldı. Buna ek olarak da yine Türkiye ekonomi modeli hakkında kapsamlı bilgiler verildi. Bu önümüzdeki döneme ilişkin öngörüler de hakkında da görüş alışverişinde bulundu. Bakan Nebati'nin bu ilk durağıydı. Bu küresel tanıtım turunun ilk durağı Londra'ydı. Tabii bunun sonrasında devam edecek görüşmeleri. Daha sonra Jakarta'ya gidecek Bakan Nebati G20 toplantısına katılacak. Oradaki yatırımcılara Türkiye'nin yeni modelini, ekonomi modelini anlatacak. Ardından da yine Bahreyn ve yeniden Londra'ya gelecek. Yine temaslarda bulunacak. Sonrasında ise Asya, Doğu Asya'ya gidecek ve Doğu Asya'da da Singapur, Çin ve Japonya'da yatırımcıları ziyaret edecek. Türkiye'nin ekonomi politikasını anlatacak. Son Bakan Nebati'nin açıklamalarında öne çıkan başlıklar bunlar. Şu an için böyle.
Peki Gülden, enflasyonla ilgili yabancı yatırımcılar bir bilgi bir şey söylediler mi?
Buna ilişkin enflasyonla ilgili benim elimde herhangi bir şu anda bilgi yok Elif. Buna ilişkin bir bilgi bilmiyorum açıkçası.
Peki görüşmelerde bakan amaçlanan sonucu elde edebildi mi? Anlattıklarından onu anlıyoruz.
Evet. Evet, bakan yani çok önemli, çok güzel sonuçlar aldık dedi. Çok mutlu ayrıldığını söyledi. Dediğim gibi iyi duygularla dönüyorum buradan. Ülkeme dönerken büyük umutlarla dönüyorum diye noktaladı.
Peki Gülden, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için. Hoşça kal, iyi geceler.
İyi geceler.